Herkese merhaba arkadaşlar. Kazlarımız gurk sırasına girdiler. Kazlarımız bulduğu yere yatmak istiyorlar. Öncekini zaten bir on beş günü kadar falan var. Şimdi buradaki dur yavrum, dur güzel, dur, dur. Arkadaşlar buna da destek verin ya. Bu hayvanı doyuralım ya. Barınak da yok burada. Bu hayvanım ne olacak ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunlara ben bir tane bunun için, bu ikisi için yer yaptım. Gidelim bakalım. Diğer kızım yattı oraya. Şimdi bu da gelmek istiyor doğal olarak. Şimdi hatta önünü kapatmak için şunu da alacağım ben. Ha bu şeyi. Bu şey arkadaşlar, hani önünü kapatayım diye. Lan, lan gelsene. Ne yaptı la o? Takılmış. Böyle tavuklar da çıkıyor. Gelin arkadaşlar, karı kocaları görelim. Bakın şimdi. Sanki çok çiftleşmiş de gurka yatıyor. Bak. Bak. Bak kim yatmış buraya bak. Sen saçaklıya bak hele la. Sanki çok çiftleşti. Çok yumurta yaptı da. Gurka yatıyor hele. Hele hele. Bunu mecburen önünü kapatacağız. Çünkü ee, nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Rahat vermeyecekler. Bu şekilde bir düzenek yapacağım. Çünkü erkek, diğer erkek kaz bunu e, buradan kaldıracak. Bundan eminim. Şimdi ona da bir yuva yapacağız mecburen. Onu da şuraya yapacağız. Ya buraya. Burası ayak altı olmaz. Zaten diğer kazımız burada arkadaşlar. Diğer kazımız da kalkmaya mı hazırlanmış? Ne yapmışsa. Hatta suyunu da bitirmiş o. Su koyuveriyorum arkadaşlar buraya. Bakın suyu bitmiş. O da kalkacak galiba. Ya korktu ben geldim diye korktu ama kalkmıyordu. Baya baya da ısırıyor arkadaşlar bakın. Hatta bir şey yapalım. Oğlum bu biraz vahşi. <laughs> Bu hemen ısırıyor. Şu uysal buradaki. Ha tabii yattıktan sonra ne olacak ne gidecek onu bilmiyoruz. Şimdi bunun önünü kapatacağım ben. Evet. Buradan hiçbir şekilde hayvanımı rahatsız edemezler. En azından önünde yeri de var bunun. Su, yem koyabileceğim. Çünkü ara ara açacağım zaten yuvayı. Ancak diğer kazı buraya teşvik etmem lazım. Çünkü burada şimdi altında onun üç tane var arkadaşlar. Burada da kaç yumurtamız var? iki, dört, altı, sekiz, on da burada var. Artık paylaştıracağız. on yumurtamız var ama bir tane de şurada var. Bu da yeni yumurta. Hatta güneş gelmiş bozulmasın. Onu da alayım oradan. on bir yumurta.
üç de altında var. on dört tane yumurtamız var. Artık yedi yedi paylaştıracağız. Bunun başka çıkar yolu yok. Belki diğer kazımda daha yumurta vardır. Onu ancak burayı teşvik etmem gerekiyor. Yani şuraya bir yer daha yapacağım mecburen. Çünkü olacak iş değil. Bunlar birbirini yiyecek. Öyle de bir problem var. Bakın eşi burada. Gel oğlum. Gel benim güzel oğlum. Oğlum gel. Gel benim pamuk yavrum. Anam gel gel gel. Gel oğlum. Arkadaşlar bu kazım çok tatlı ya. Ben çok seviyorum bunu. Gel. Pamuk. Pamuk kızım. Evde kuşa pamuk kuşum diyorum ben. Geliyor. Sen de gel. Pamuk kızım. Ama fazla kaçmıyor arkadaşlar bu. Öyle yanına gittiğin zaman pek öyle şey yapmıyor. Şu an biraz uzaklaşır gibi yapıyor ama mesela akşamları bunun içerisinde kalıyor. Şu, bu köpek kulübesinin. Akşam mesela önümde durur. Beni alsın, kucaklasın. Buraya koysun diye. Çünkü ayırmak zorunda kaldığım için böyle de bir durum var. Şurada kümesi söktük. Şu an mecburen açtım da ee, bu hayvanım ne yapacak diye merak ettim. Bu giden iki çift. Bunlar ne yapacak diye merak ettim. Herkes dışarıya çıktı tabi. Burası da böyle bataklık oluyor arkadaşlar. Mecbur böyle olmak zorunda. Beton da atamayız. Yarın bir gün bırakırız falan diye. Hani bu işleri bırakırız, bir şeyler olur diye. E, beton atmak biraz mantıksız oluyor. Yazın çünkü bunlar burada eşeleniyor. İşte böcek yiyorlar, bilmem ne yiyorlar. Betonda o olmaz. Ayrıca beton daha çok kokar. Yani sürekli yıkamak gerekiyor. Affedersiniz, dışkılar da buraya aşağı doğru akacak. Öyle de bu durum var. Anam. Oğlum sen benden kaçıyor musun? Sen kaçmıyordun oğlum benden. Gel gel. Oğlum. Ana. Elimdekinden mi korkuyorsun? Gel yavrum gel gel. Ana sen niye korkuyorsun? Sen korkmuyordun oğlum. Gel gel. Hadi git. Hadi eşinin yanına git. Hadi oğlum benim. Panik yaptı ya. Niye yaptıysa yapmıyordu böyle. Pek öyle tek başına kaldığı için böyle oldu bilmiyorum da. Öyle panik yapmıyordu. Muhtemelen tek başına kaldığı için öyle oldu. Şimdi buraya bir yer daha yapmam lazım. Zaten bende şeyler var arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Ee, şu ne diyorlardı buna ya? Palet, pelet mi diyorlar? Ne diyorlar? Bunlardan var. Yanına bir L şeklinde daha yapacağız.
Ee, diğer kazım da gurk olsun diye. Bu arada gözü kör olan, yani kör gibi olan kazım da gurka yatacak ama hayvanı mahvettiği için. Yani bizim o damızlık kazım niye dövmüş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kazım gibi, yani o psikopat alaca kazın buraya girmiş. Ee, yatmaya çalışıyor. Buraya yatmaya çalışınca da doğal olarak da karı koca onu güzel bir pataklıyorlar. Yani anladığım o. Çünkü bu kazımı da dövüyorlardı. Ben fark etmesem bu da böyle yatıyor ya. Fark etmesem bunu da paramparça edeceklerdi yani. Bakın kazımı bir görün arkadaşlar. Şurayı da civciv yuvası yaptık ama. Bakın gözüne, bakın gözüne. Yakınlaştırayım. Hayvan bitmiş ya hayvan. Yani eti de yok, hiçbir şey de yok arkadaşlar. Sadece yumurtaya yatmaya çalışan bir kaz. Maalesef böyle bir şey oldu. Gel, gel. Gel kızım gel. Hep gitti gözü ya. Ey Allah'ım. Artık gözü ne olduysa bir böyle bir beyaz beyaz sıvılar da çıkmaya başladı. Ya çok fena dövmüşler arkadaşlar ya. Halen üzülüyorum şu hayvana. Yatmak da istiyor bu. Gurka da yatmak istiyor. Ancak böyle bir allak bullak oldu hayvan. Böyle kafası karma çorman bir şey oldu. Bakın sürekli kafayı sallıyor, uyuyamıyor hayvan. Gözünü kapatamıyor. Çok kötü oldu ya. Allah'ım şifa versin. Şu yanındaki de pamuk kazım. Aslında bu bu da bir psikopat kaz ama e, bu alacaya karşı ne hikmetse hiçbir şey yok. Diğer kazıkları falan dövüyordu ama bu alacada tökezledi. Çok uysal bir kaz arkadaşlar. İşte ben böyle kazları seviyorum. Yani öyle psikopat olan kazlar benim buraya gelmesin. Onu da e, birisi alırsa zaten hemen vereceğim. Biri isterse. O alaca dediğim kazı. Zaten onun yeteri kadar tohumladı. Bakın arkadaşlar. Gözünü görebiliyor musunuz? Gel. Yavrum benim. Sürekli kafayı sallıyor. İşte şey falan sürdüm işte, ilaç gibi şeyler sürdüm gözüne falan arkadaşlar da. Ama inşallah fayda olacak. Bunlar da psikopat. Bu horoz arkadaşlar köpeği pataklıyor. Bu da hemen bu kavga edince bu hemen buna yardıma geliyor. Köpeği alıyor eline. Ben yoktum o zaman tabii. Almışlar eline. İkisi horozlar. Köpeği paldır küldür bir sağ bir sol. Hemen koştum tabii ama köpek toparlamaya bile başladı. Yani o köpeğe de arkadaşlar ya destek bir şeyler verin ya. O köpeğe şimdi tamam burada besliyoruz Allah rızası için ama ya bir tabak yemek veriyoruz. Öyle masrafı yok. Hani destek gelirse daha iyi beslenir hayvan. İğnesi var bunun, bir dünya bir sürü var arkadaş. Bir de çok pahalı.
Herkesin bir bütçesi var. Burada da köpek zaten sakat. E, millet rahatsız olur diye. Şuraya, şuradaki kulübeyi artık buraya getireceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü birileri gelecekti, alacaktı köpeği ama almadılar. Böyle de bir problem oldu. Bak onlar da orada iki ot var. Onu yemeye gittiler oraya bak. Bir bakalım şunlara. Gel. Gel. Nereye gidiyorsunuz? Bu arada kiraz dikmiştim. Kirazım ne alemde. Oo, yeşil gelmeye başladı Allah'ın izniyle. Annemin babamın sadakası olsun diye buraya diktim arkadaşlar. Geçenler yesinler diye. Şurada da eriğimiz var. Bu erikten de herkes nasipleniyor. Daha dikeceğim. Bunun dibinde şu süs ağaçlarından falan da var. Bunlardan da tohumları çıkmış. Bunları falan hep alacağız. Yani şöyle bir ağaçları etrafı hem süs olsun, etrafı dikeceğiz. Yani şuralarda kazık niyetinde olsun diye şöyle sıralayacağız boylu boyuna fidanları. Sonradan şu taşlara da gerek kalmayacak. Burayı da böyle bir yol yaptım. Yani düzgün görülsün, şey olsun diye. Çamurda olmuyor böyle, her yer çamur, bataklık. Heh, geldi psikopat. Şu arkadaki hayvana bak yavrum. Şunlar mesela hep eşli arkadaşlar. Bakın şu saçaklı. Eşi gitti onun. Eşi gittiğinden beri zaten kimseyle çiftleşmedi. Şuradaki kızım zaten alıcıyla eş. İçerideki yatan beyazı eş seçmiş. Beyaz da onu bırakmıyor zaten, şimdi gider içeriye de. Arkadakinin eşi de gitti. <clears throat> Onun zaten e, Sebastopol kazım vardı. Şu ortadaki beyaz kaza benziyordu. Ondan. Yapacak bir şey yok. Elimdekilere zaten şey. Bakın geniş alanda kavga pek etmiyorlar ama dar alanda birbirini yedikleri için mecburen gece. Alacıyı şu büyük kümese koyuyorum. Beyazı şuradakine koyuyorum arkadaşlar. Köpek kulübesine. Ama beyazı artık içeriye alacağım. Ya da alacıyı içeriye alacağım. Yok, alacıyı pardon içeriye almayacağım. Çünkü dişileri de dövüyor. Şu gri içeride duruyor veyahut beyaz içeride dursun. Bunların ikisi zararsız. Hiç dişilere bir şey yapmıyorlar. Ama alaca hiçbir şekilde güvenilirsiz. Yalnız şuna da güvenemiyorum. Hani içeride eşi olduğu için bu da kıskançlık krizine girip dişilere saldırabilir. En mantıklısı bu gri oluyor. Gri içeride kalması daha mantıklı arkadaşlar. O yüzden bu iki tane erkeği birini buraya, birini de köpek kulübesine koyuyorum.
Durum bu arkadaşlar. İçerideki kazlarımız on beş günü var demiştik. Diğer kuluçka makinesinden daha iki gün sonra çıkacak. Yavrularımız çıktı zaten, civcivlerimiz. Civcivler de maşallah aynı babalarına şunlara benziyor. Şunda benzeyen bir tane var. Bunun bir de gold'una benzeyen var. Hani aynı rengin gold olandan. Ona benzeyen var. Şu arkadaki horoz. Arkadaki kırmızı daha dipte bakın. Tam nerede? Duvarın dibinde. Dumandan pek görünmüyor ama. Soldaki iri kırmızı tavuktan var. Çok şükür. Burada da Çikom var. Bunun adı Çiko arkadaşlar. Çiko. Çiko. Çikomel. Çikomel diye sevdim biliyor musun arkadaşlar? O yüzden Çiko diyorum ben buna. Adı Çikomel. Çikomel. Cinsi ne ya? Büyük köpek mi olacak? Anam ısırma lan. Çikomel. Bu da Çikomel arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza destek vermeyi lütfen unutmayalım. Hoşçakalın.